Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Bizleri Instagram'da destekleyen kardeşlerimiz şöyle sağda altta bir yerde çıkartıyorum. Hepsine selam olsun. Galactus'un kafasına bakarken Fortnite evreninde yepyeni hikayelerle karşınızdayız. Evet, yeni görevler geldi biliyorsunuz ki. Bir sonraki görevler yarın geliyor. Wolverine pençesi falan geliyormuş. Bakalım farklı neler gelecek. Belki yayında olabiliriz, bilginiz olsun. Şimdi ilk görevimiz arkadaşlar challenge'lı başlıyor. Rafta gideceğiz. Doom'un bir sandığını açacağız. Gençler hoş geldiniz. Oğlum bu Galactus'un kafası mı döndü lan buraya?
Hoş bulduk abi.
Sanki bu taraf...
Vallahi o yatıyor abi orada ya.
<laughs> Lan bu adam buraya bakmıyor ya, ben size söyleyeyim. Dikkatli olun. Oo, direkt açacağım onu değil mi şimdi ben?
Aynen. Hızlıca aç abi gidelim.
Ya bizden önce açarsa adam açacak ama şimdi açtı bile. Ne olacak o zaman? Bir daha mı geleceğiz?
Bilmiyorum abi.
Ben basıyorum oraya, bekle. Şey çıktı bana. Açmadı açmadı, tamam. Ben açacağım. Direkt gittim. Selamünaleyküm. Abi siz adamları direkt yok edin. Aldım sandığı. Tamam, sandık bende. Konuşuyor.
Orada ilginç bir şeyler bulabildin mi?
Bulamadım.
Kargo beyannamesine benzer bir şey var.
John Cena. Kargo beyannamesine benzer bir şey var mı? Yok abi.
Doom yeni bir zırh yapıyorsa gerekli malzemeleri kendine gönderiyor olmalı.
Gazap geçidine gidelim hadi.
O kargoların kayıtları varsa Doom'u bulmak için oradaki bilgileri kullanabiliriz.
Tamam. Tamam.
Eğer Doom'u ben bulursam Umut'un uğraşacağı bir iş eksilmiş olacak.
Umut Roş'a bir eksilmiş. <laughs> Şey alalım mı boss'u?
Vakit kaybetmeyek ya.
Anlayabiliyorum.
Bence gidelim.
Bence de bence de bence de.
Gerçekliğin cesur muhafızlarına liderlik etmek büyük bir yük.
Araba bulun.
Hı hı.
Yanında bir ordusu dolusu insan var.
Yanında bir ordu dolusu insan var.
Hatta bazıları Avengers'tan.
Hatta bazıları Avengers'tan. Artık buna hazır.
Ayda.
Sadece harekete geçmesi gerek.
Harekete geçmesi gerek. Vay, Avengers'tan birileri var diyor.
Bir de belki şu sudaki hayalet kahin dostuyla gelecek hakkında sohbet etmek isteyebilir.
Başka bir şey dedi.
Bizim zamanımızda böyle şeyleri yapmak için elimizde ne vardı biliyor musun?
X-Men bile burada diyor.
Bir muz, bir de sanırım sinirli bir kar küresi.
Wolverine falan X-Men'e giriyor.
Bu arada çeviriyi yanlış
Ben hatırlıyorum.
Ah ah, devir değişiyor.
yapmışlar. Başka bir şey söylüyor aşağıda. Aşağıda başka bir şey yazıyor. Devam. Baga girmiş. Hadi gidelim yeni yere. Kardeşlerim şu anda attım.
İşaret atsana abi.
Hemen solumuz var. Gazap geçti diyor. Arkamız. Trambolin de çakabiliriz bu arada. Fark etmez. Ben direkt trambolindeyim.
Bence gerek yok ya.
Adam mı gördüm lan? Yok.
Burada kutu kıracaktın sanırım kaza alanında.
Geldim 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 geldim. Tamam ben oradayım.
Aynen kutular var bak.
Arkadaşlar Avengers'ı hikayeye çok güzel bağlamışlar bu arada. Efsane bağlanmış. Ne yapacağım ben burada şimdi? Ne diyor? Kasa alanlarına fedai kargo.
Kutu kır abi.
Diyor ki kasanlarına fedai.
Tüm kutulara var ya onları kır.
Hayır, fedai abla diyor.
Fedai mi?
Evet. Fedai yeri burası galiba. Bak. NPC'ler var ya.
Aynen. Bedelleri alır.
Oraya gideceğiz. Yürü, bir tanesi şurada, gidelim.
Şunu vurmuş.
Yürü. Koş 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 koş.
Sen bir tane şunu kırsaydın abi ya bir deneme amaçlı. Ben öyle hatırlıyorum.
Yok oğlum yok. Öyle değil evladım, git git.
Olmuyor olmuyor. Denedim ben.
Adamları vur diyor var ya NPC'ler. Sen git direkt.
Ben öyle yapmıştım ya.
Allah Allah. Tam buradan direkt basalım.
Valla ben de kırdım. Olmadı.
Bas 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 bas. Direkt ortada var bir tane.
Tamam, direkt ortaya gideriz. Kardeşlerim vallahi hikaye güzel gidiyor. Yani son iki sezondur hikaye anlamında cidden güzel gidiyoruz. En azından sezonlar arası bir hikaye geçişi var. Bu güzel. Hani kesmiyorlar hikayeyi. Ta şu Titan eventinden beri Pandora, işte bunu Olympos çok güzel bağladılar. Şimdi bakalım Doom'la alakalı bir şeyler, ipuçları buluyoruz. Bir kalkandan bahsetmişti. Hatta Pandora'nın orasında tam dibinde duruyordu bu zırh. Şimdi bakalım görevde ne olacak. Mekana gidelim. Bas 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 bas. Kral ne yapıyorsun?
Benzin alıyorum.
Ha.
Yolda kalmıyor abi.
Tamam. Bas, burada adam olabilir. Dikkatli olalım. Burada inşallah vardır NPC.
Bak var.
Var var var. Mı?
Var.
Biri mi lootluyor orayı?
Var.
Yok.
Var var, ben görüyorum, ben gördüm.
Tamam bas abi.
Yap atsanız önüme.
Tamam ben vuruyorum. Geldim mekandayım. Tamam. 20.000 TP'mi aldım. Şey çıktı, alabilirsiniz mor. Vur abi bunu. Çok iyi. Kazananı fedenleri kargo. Tamam alıyorum bunları. Gel, bir şeyler düştü. Aha. Konuş Osicim. Nereye gidiyoruz şimdi? Aşama bitti diyor. Çikin mi yapmamız lazım?
He, avlanan oyunculardan mor item alacaksın şimdi abi.
Nasıl yani? Normal oyuncu.
Aynen.
Oo, bana böyle görevlerle gel. Atla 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 gidelim. Hemen bir takım rushlayalım. Koş. Koş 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 koş. Bir takımı direkt rushlayalım abicim. Güzel adam öldürmeli görevi de yapmışlar. Bas gidiyoruz. Valla Fortnite'ın geleceği açısından kardeşim güzel bir event'e gidiyoruz. Yani bu aşikar. Galactus'u görüyoruz. İşte Marvel'ı görüyoruz. Ve şu anda John Cena'nın dediği Doom'un yanında Avengers'tan sağda adam var. Bazı ekipler var diyor şurada. Gördüm adamı daha değil mi? Bir takım o. Bas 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 bas. Öldü. Çok iyisin. Çok iyisin, çok iyisin. Adam var. Oo, bende niye takılma var? Öldü.
Öldü.
Ne topluyoruz şimdi bundan? Alman oyuncu en az destansı.
Mor item.
Oo. O zaman herkes basmamız lazım. Yürü. Bu biraz zor oğlum. Çıkacak mı çıkmayacak mı belli değil.
Evet.
Aynen.
Bas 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 bas. Kimi gördüysen bas. Kimi gördüysen bas. Ezikler zaten. Normal oyun mu? Ranked değil, yaparız hemen. Bas bakalım. Bum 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 bum. Kaç level oldunuz arkadaşlar? Bir yazın bakalım. Level'larınızı yazın. Galactus'un bilmiyorum artık hani Doom tarafından öldürüldüğü söyleniyor. Bayağı bir kişi öldürmüş hatta. Ama ben inanmıyorum buna. Bakalım oradan bir belki event yapılabilir. Zaten kıyamet cihazı eventi %100 yapılacak bir şey ama bakalım ne olacak. Oğlum nerede bunlar ya? İşte third party de yok. Nereye git biliyor musun kral? Direkt şuralara git. Olimpos'un taraflarına git. Orada bir sürü adam oluyor.
Bu görevi şu an yaparız ya zaten. Endgame'de bayağı mor item buluruz.
Abi bir durdursana, bir şey diyeceğim.
Hayırdır, bağ mı geldi aklına gene? Durdurdum.
Yok yok.
Sağda adamlar var kardeşlerim, vuralım şunları. Bu ezikler de mor item almıyor. WhatsApp sol sol sol.
Benzin bitiyor.
Dur bakayım. Bot abi evet. Aa sarı. Ondan önce en az nadir. Aldım. Oldu bir tane.
Bir tane daha çıktı.
Oldu bir tane.
Gel abi.
Geldim. Geldim geldim geldim. Çabuk çabuk. Onu da aldım kardeşim. Oha göreve bak. Oğlum aslında böyle görevleri normalde de yapabilir oyun. Vallahi çok sarıyor ya. Yürü. Yürü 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 yürü. Bas bas bas. Hemen bir takım daha basalım. Pusuladan gördüğümüz an direkt basmamız lazım.
Benzin bitti.
Benzin bitemez kardeşim. Dur. Şurada benzinlik var. Aynen orayı al. Dön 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 dön. Yarın şimdi yeni görevler geliyor, doğru mu?
Evet.
Wolverine pençesi nereye geliyor? İtem olarak mı?
Şey Black Panther pençesi gelecek.
Hayır, boss falan mı öldüreceğiz yani? Onu anlamadım.
İtem olarak gelir o.
Tamam tamam. Bas kanka, gidelim direkt. Bu taraflarda adam olur bak genellikle. Aa yürü yürü yürü.
Var var. Ateş ediyorlar.
Yürü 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 yürü. İçine girdik. Yukarıda adam var. Yapıştır. Third party'ye denk geldik. Öldü iki net. O da öldü.
O da öldü. Nice.
Çıktı mı? Çıkmadı bundan. Bundan da çıkmadı. Dur çıktı.
Çıktı abi al.
Bir tane çıktı. Tamam bunu aldım. Okey. İki tane kaldı ya. Direkt basalım kanka bence. Direkt basalım.
Tamam.
İçeride göremedim bakın. Adam mı geldi? Ha bizim araba bu.
İçeride evet. Yok.
Oğlum bizim arabanın kıçından ne çıkıyor lan böyle? Yürü yürü kanka.
Bizim arabayı bulamadım.
Son takımlar zaten professional'dır. Gel abi. Bu niye böyle yanıyor kıçı bunun?
Biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Arka.
Gel gel gel, gördüm gördüm.
Öldü.
Var mı? Yok bot o ya.
Yok.
Gel Aybo gel. Normal maç böyle oluyor. Neyse bir iki tane daha bulursak fix ya.
Adam mı sıkıyor soldan?
Ulan bu da olur belki.
Bunlara bırak.
Bunlardan olur mu? Gerçek oyuncu mu diyor.
Deneyeceğiz.
Bakayım. Olmuyor. Seri vur gidelim. Seri vur gidelim. Adam var, adam var. Öldü. Ult atıyor.
O da öldü.
Burada adam var. Çıktı mı?
Yok.
Yok.
Ya vicdanına tüküreyim ya. Mavi çıktı. Bot ya bunlar ondan. Aa bir tane bir şey görüyorum orada.
Hı.
Mor mu? Yok değil.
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 Yürü yürü, seri gidiyor, seri gidiyor, seri gidiyor. Aa var ya oğlum burada. Canınızı yediğim.
Hani
Aha. İyi ki gördüm lan.
Oldu mu?
İyi ki gördüm. Son bir kaldı.
Yeah.
Koş.
ben onu bak görmedim, öldürmedim ben onu.
Yürü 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 yürü. Bak yerde de var. Ha yokmuş daha. Bas kanka.
Araba nerede?
Araba nerede?
Burada sesi geliyor. Burada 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 burada.
Tamam.
Direkt kanka bir tane takıma bas. Hemen bir tane takıma bas. Challenge'a bak arkadaşlar. Challenge yapıyor şu an. Bas direkt ortaya bas. Work'lere bas. Work'lere bas. Seri work'lere bas.
Bu lobide arkadaşlar yeni oyuncular geliyor. Ben size hep demiştim. Üçlü dörtlü lobiler. O yüzden girin. Görevler çok rahat yapılıyor kral. Sen bizi direkt buradan nereye götür biliyor musun? Kızıltepe tarafına götür.
Adam mı sıktı önümüzden? Adam sıkıyor.
Aynen.
Bas. Bas. Acıma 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 acıma. Acıma acıma acıma. Bas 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 bas. Nerede?
Bu önümüzden sıkıyorlar ama.
Gördüm. Devam et.
Önümüzde. Öyle.
Var mı?
Var mı? Var.
Var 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 var.
Var. Var var var.
Var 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 al.
Bitti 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 bitti. Bitti.
Diğer görev ne?
Bakıyorum. War Machine'a rapor ver diyor. Çok uzakta. Çikir atmamız lazım.
Ayberk bin bin bin.
Çikir atmamız lazım ama gidemeyiz ona.
Gideriz abi gideriz.
Gidemeyiz evladım. 5-5 vurmayacak mı?
Yok daha bir bir vuruyor ya.
O medkit'im var 3 tane.
Alırız yolda, ben biliyorum rotasyonu.
Emin misin evladım? Neyse hadi gidelim. Ulan <laughs> bildiğin challenge yapıyoruz ha. Hikaye görevleri challenge'ı. Bas bakalım gidebileceğiz mi?
İstiyorsanız çıkalım, bana fark etmez.
Tamam, tamam gidelim ya gel. Makara olsun. 3 tane medkit'im var ama. Boşver boşver salon.
Hı hı.
Çok sallanıyor araba. Kaç vuruyor? Bir vuruyor, bir
Bir vuruyor daha.
Bir bir oraya.
vuruyor, bir vuruyor. Bas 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 tamam. Yol gibi bir yere çıkarsan efsane olur. Bu ne diyor? War Machine'e rapor ver. E o ölmeyecek mi NPC? Alana.
Hayaleti çıkıyor diye biliyorum.
Evet hayalet olabilir. Tamam ben size şey atacağım, medik atacağım ben.
Tamamdır abi.
Orada var ya şimdi ileride önümüzde.
Tamam tamam aynen aynen. Bas 400. Ulan yaptığımız şu işe bak. Alana kafa atıyoruz kardeşim. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Bas abi. Bas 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 bas. Geldik. Tamam ben gidiyorum.
Tamamdır abi.
Alın şunu. Ha şey var şey.
Yok, NPC ölmüş ya, çıkın oyundan.
Ne?
Vallahi mı? Var machine var machine var. Abi sen yaptın mı lan bu görevleri?
Yok abi ben de yapmadım.
Aha War Machine. What did you find out? Ne arıyor mu diyor.
O İngilizce aynen.
Doom yeni zırhına Pandora'nın kutusuna parçalar ekliyor. Savaşta ulaşabileceğimiz her türlü avantaja ihtiyacımız olacak. Teçhizatlarım alanda duruyor. Çalışmaya başlamanı öneririm. Tamam. Okey. Ne diyor? War Machine uçan jetleriyle süzülürken rakiplere hasar ver. Tamam reis. E nasıl alacağım ben bunu peki?
Bulacağız.
Bulacağız. Ha bulacağız. Al sana bir challenge daha.
Bir de <laughs> şey var.
Benim eldiven değil mi bu?
Ay, yok. Jetpack.
Jetpack havadayken hasar vereceğim. Okey kolay. Hemen bulalım abi.
Bir de eldiveni bulacaksın. Eldivenle de hasar vereceksin. İki tane aynı görevden var.
Hayda.
O taramalı eldiven var ya.
E o zaman çıkacağız, bir daha gireceğiz bununla.
Adayı almamız lazım.
Kardeşlerim durmadan oyuna çikir atıyoruz. Daha deminki maç 15 dakika gezdik. Bir tane jetpack çıkmadı. Dur bakalım NPC'lerde yapabiliyoruz. Yeni oyuna girdim.
Aynen oluyormuş hocam. <laughs> Lan daha demin bir tane mi jetpack çıkmadı? Bir de metal şey silah. Bitti.
Hı.
Metal zorbayı arama işi nasıl gidiyor?
Metal zorbayı Aa ölüyor.
Geldim, geliyorum.
Hocam tek yedim.
Tam da söylediğin gibi.
Uçuyorum.
Of, o kadar kötü mü? Dramatik olsun diye biraz süslemiştim.
Dramatik olsa biraz süslemiştim. Hocam NPC'ler böyle tek mi atıyor?
Dönmüşsün. Yeni bir şeyler görebildin mi? Doom'u yenmenin bir yolu mu mesela?
Doom'unu yenmenin yolu.
Yeni bir şey gördüm.
Kaldır. Kurnazca plan.
Kedigil bir müttefik. Kurnazca bir plan. Yenilgide gizli bir zafer. Başka bilgi yok mu?
Allah beni
Lütfen bu
Lütfen, bu işi düzgün yapmalıyım.
tutmasın.
Ah, konuşmayı daha önce de yaptım.
Bu kahinde de bir BOK'lik var ha. Çocuğum.
Çocuğum, ihtiyacın olan her
<laughs>
Çocuğum.
şeye sahipsin.
Kıymetli çocuğum.
<laughs> Kıymetli çocuğum.
Peki, eğer bana ihtiyacınız olursa savaş odamda bilgilerimizi inceliyor olacağım.
Heh tamam hadi. Oğlum NPC'ler tek atıyormuş lan.
Tat kaçırmaya gerek yoktu.
Hı.
Abi
Tat kaçırmaya gerek yok.
Tadın kaçsın
jetpack buldum bu arada.
Tamam.
istiyorsan senin geleceğine bakmaya başlayabilirim.
Peki.
Bak sen bir bardak sudan ibaretsin.
Bir bardak sudan ibaretsin diyor.
Seni bir içeyim de gör gününü.
Bizimki seni bir içeyim de gör diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ulan ilahi Jonesy. Arkadaşlar vallahi ben anlamadım ya. Daha demin nasıl tek yedim ben öyle. Gel hadi. Hocam şey bulun şimdi. Eldiven bulmamız lazım diğerine.
O adadan garanti çıkıyor.
Tamam.
Adayı bekleyelim.
Aynı adadan buluruz.
Tamam tamam. Onu buluruz. Gelin vuralım ya. Adam vuralım o zaman. E şeye gidelim oğlum. Çıkmıyor mu? Dumdan mumdan stand'den.
Yani bir iki tane Avengers sandığı var.
Trambo.
Ondan da çıkacağını sanmıyorum.
Tamam.
Otomatik kilitlenme çıkıyor.
Tamam gel. Evet o bu arada bu eldiven var ya çok zor çıkıyor ben size söyleyeyim. Ay 20 arkadaşlar 1,5 saattir görevi yapıyoruz. Ben böyle bir challenge görmedim. Onu al bunu.
Ben sinemaya gidiyorum.
Tamam git git. Bu arada artık hikaye görevlerinin diyaloglarını çok uzun tutuyorlar ha.
İki tane sandık var.
Hoşuma gidiyor bak böyle yapmaları.
Abi alsana beni.
Ben gidiyorum Doomstand'e gidiyorum ben. Madalyon almaya gidiyorum tamam mı ben Aybo'yla. Gel kral.
Gel.
Doomstand'de şey var. Iron Man odasında bir tane daha var.
Bak izle tek atıyorum. Arkadaşlar ay sonu buluşmam var. Bilginiz olsun. 27 Eylül. Levent'te AVM'de olacak. Kanyon'da. Ayberk de ta Kütahya'nın dağlarından gelecek. Yusuf dedi ki ne geleceğim anasını satayım. Dur şuradan.
13 saat yol abi.
Aynen doğru söylüyorum valla. Herkesi bekliyoruz gençler. Bayağıdır buluşma yapmadık. İnşallah şöyle 25 Eylül gibi söyleyeceğim. Belki değişiklik olur, bir şey olur ama dediğim gibi buluşma çok isteniyordu. Ona göre siz ne oluyor? Aha.
Adam sıkıyor mu?
Baş ver ya sal gitsin.
Aynen abi boş ver.
Wow, buranın ne güzel lan sisli ortam. Almamışlar ha Doom'u. Aha. Dur. Doom'dan çıkar mı bu? Ondan eldiven çıkıyor gerçi.
Evet.
Aa bu burada. Ben vuruyorum bunu. Vur şunu vur. Bunun şimdi kopyaları çıkacak. Aklında tut.
Tamam.
Yani fazla olan gelsin yanıma.
Vur vur vur.
Tamam öldü.
Neyse. Bize gerçek oyuncu mu sıkıyor?
Al abi.
Yo.
Yo yo.
Vur kanka. Jetpack'i de aldım. Jetpack bende. Let's go. Hadi bank bin gidelim, bin gidelim. Oğlum bu eldiveni nasıl bulacağız ya?
Durun, burada Avengers chest'i var.
Emoji chest'ine bak. Normal şeyden çıkmıyor değil mi bu sandıktan?
Yok. Gel abi buraya.
Geldim. Aç sen.
Iron Man kafası var, onu göstereceğim.
Iron Man'in kafası mı? Nasıl lan Iron Man'in kafası? Geldim. Nerede Iron Man'in kafası?
Bak burada.
Oha, bu ne oğlum?
Aa.
Aa, açmışlar lan burayı.
What? Hocam ben sana diyorum Doom bu, Doom bu abi.
Hatta otomatik.
Doom'un karakteri bu. Baksana Doktor Doom burada niye böyle çalışma yapsın abiciğim? Haksız mıyım?
Hı.
Bak güncellemede bu gelecek diyorlar abi, bu tarzda.
Adamın maskesi. Bunlar arkasında ne var lan? Ha. Tamam hadi gidelim. Ya bir tane eldiven bulalım. Ganimeti bekleyeceğiz abi o zaman, yapacak bir şey yok. Hadi yürüyün gidiyoruz. Ayberk adam var.
Geldim geldim buradayım abi.
VDM atacağız tamam.
Tamam abi.
Bekle dur.
Hı hı.
Fadıl'ın adamları.
Odun koyayım mı abi önümüze?
Geldim. Nerede lan? Bas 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 bas.
İçeriye mi kaç?
Aybo bas.
Bastım abi.
Ölüyoruz Aybo.
Abi.
Gengap geldi, Gengap.
Dur.
Kaç.
Gengap yapıyorlar.
Abi
Öldü. Mermim bitmiş ya ben diyorum.
72 vurdum beyaz.
Tamam.
O da öldü.
Var mı bunlarda? Yok. Allah'ım ya Rabbim. Abicim nereden bulacağız bunu?
Dronlardan çıkıyor mu?
Adam var burada, adam var burada. Bunu kim yaptı?
Ondan çıkmaz ya.
Lan belki drone'dan çıkıyordur lan, doğru söylüyor.
Olabilir.
Yok yok, çıkmıyor. RNG'si çok az.
O zaman o da.
Yok bunlar. Tamam abi ganimet gününü bekleyeceğiz. Başka çare yok.
Hı hı.
Tamam yürüyün. Bir tane daha araba bulalım. Ganimete gidelim hemen.
Hı hı.
Adam gördüm. İndirmeye gidiyor.
Hı hı.
Ben de bu adam. 4 kişiler. Geldin reis. Selamünaleyküm.
Giriyoruz abi. Öldü biri.
Ölüyorum. Havada uçtum.
Gel gel abi ölmüyorsun. O da öldü.
Nerede? Vur onunla, vur onunla. Öldü. Son bir.
O da öldü.
Tamam. Bunlar mobilden arkadaş galiba.
Hı hı.
Okey. Yok abi çıkmıyor.
Sen yükledin mi abi mobili? Telefonu hiç?
Mobilde tabii lan. Oğlum ben araçlar mobilde oynuyorum.
Ha.
Sıfır inşa.
Ha.
Hadi yürü. Abi bu ganimet ne zaman açıl? Word'den çıkar mı? Ondan da çıkmıyor ki anasını.
Yok ya.
Çıkıyor çıkıyor, Avengers sandıkları var Work'lerde.
Tamam gidelim Word.
Full work kovalayalım. Gir.
Binayı ver.
İndim bas.
Gel abi. Aşağıda ne oluyor?
Ben şuna gidiyorum. Mavi attığım yere gidiyorum.
Tamam ben de buna gidiyorum. Ben de buna gidiyorum. Ayrılalım kral. Eldiven bulalım. Dörtlü lobi bu zaten. Ezikler geliyor. Hadi oğlum. Aha buldu mu? Buldum.
Buldun mu?
Buldum aşkım. Buldum, hayırlı olsun.
Ay yes.
Ölüyorum bu arada.
Hayırlı olsun. Biliyoruz abi.
No problem. Sıkıntı yok.
Ayberk.
Daha demin siz sıkmadınız değil mi?
Yok mu
Yok.
Tamam.
sıkmadık abi.
Tamam. Adam burada bir yerde bu arada, göremedim. Neyse Allah'tan buldum yerde ya. Burada güzel fight çıkmış bu arada. Güçlü fight çıkmış. Gördüm. Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum. Arabayla basıyorum. Bassana arabayla şuraya. Gel. Gel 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 gel.
Abi biz vurmuyor abi. 5 kill al diyor ya görevde.
Tamam. Böyle bir. Hoppa ölüyorum. Dur.
Evet abi.
Alacağım. Zorlu bir ekip var burada. Öldü. Ellemeyin, ellemeyin, kutulayın kendinize. O da öldü. Tamam. Bir tane kaldı.
Değil mi abi?
Evet evet. Bir anda kilitleniyor ya, şey oluyor. Zor.
Var var adam var.
Geldim. Nerede? Benim vurmam lazım. Dur vuracağız.
Bu arada bu Samsung özel turnuvalar oluyor ya, onlara girip şey yapın.
Ne ya?
Oynayın, kostüm kazanın.
Vallahi.
Ben 30 FPS oynaya oynaya kazanmıştım kostüm valla.
Gidiyorum ben.
Gel abi vur.
Geldim, dur geldim. Geldim. Son bir, son bir. Emri verdim de siz de tarayın.
Tamam abi.
Öldü. Tarayın. Yapıştır. Bitti. Kaptan Jonesy ile sonundaki adımlarda konuş. Nasıl konuş? Çikir mi yapacağız?
Aa yanımızda zaten. Yo burada şurada. Ölmemiştir herhalde ya.
Gidelim. Ama yok göstermiyor bende görevleri kitleme.
Yani.
Göstermiyor. Bende de bak burada. Burada NPC.
Hadi gidelim. Yürü. Geliyorum.
Aynen burada.
Tamam geldim. Winimizi de çakalım. Arkadaşlar bu ne zorlu bir mücadele oldu. Oh geldim arkadaşlar, geldim geldim geldim. Lan Jonesy. Allah.
Abi saldıracak ya. Kaçın.
Yok saldırmaz lan.
Yok yok saldırmıyor
Jonesy adam o tanıyor beni. Ne diyor? Kainin gelir müttefikini bulduk. Şurayı bu sabah beni ziyaret etti. Doom'un favori Doom botunu devirmek için bir planım var.
Uğraşır.
Ayrıntıları öğreniyorum ama eğer asıl adamımızı bulmaya yaklaşabiliriz. Bitti mi hocam şimdi görevler? Aynen.
Bitti abi herhalde.
21 saat kaldı. Hadi yürüyün win alalım.
Bu ne lan? Ha, FPP moduna girdim lan.
Geri gideceksin Ayberk. Geri gideceksin Ayberk.
FPP modundayım ha. Vallahi bir anda FPP'ye girdi. Fight var.
Ayberk monitörünü atıyorum, yakala.
<laughs>
Teşekkürler.
Ve arkadan gelmiş.
Oğlum burada ne BOK var, herkes burada ya.
Evet.
Öldü, direkt öldü. Bitti. Ne oluyor? Tamam. Nice. Bin arabaya gidiyoruz. Yapıştır. Neyse, görevleri yaptık kardeşlerim. Güzeldi. Ara görevlerdi bunlar bu arada. Hani çok böyle OP bir görev görmedim ben. Bundan önceki görevler daha hikayeseldi ama bir sonraki görev daha böyle ana görev olacaktır diye düşünüyorum. Güzel oldu ama ya. Bu görevleri seviyorum ben. Niye? Challenge oluyor arkadaşlar. Bul git. En azından seni zorluyor. Çıkalım mı yukarı? Madalyon mu düşmüş, ben mi yanlış görüyorum?
Adam var.
Adam mı sıkıyor?
Geldim, adam var, adam var, adam fightlıyorlar. Biz de kanka, sıkıntı yok. Work'ün içinde mi yoksa? Ganimet mi?
Yani ganimet değil mi ya?
Tam work'ün içindeyse. Giriyorum ben. Nerede? Adam yok. Ganimet değil, work'ün içinde
Şurada
O zaman
bence.
şurada.
Work'ün içinde.
Nerede?
Önümdeler, önümdeler.
Geldim geldim geldim. Uuu, full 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 full.
Başladım ben.
O da öldü. Bir yerden yiyoruz. Arkadaşlar aşağıda bir yerde fight var ha.
Yok.
Öldü mü?
Soner abiyi vurdum.
Hı.
Soner abi mi? Soner abi nasıl?
Haydar'a benziyordu.
Ha. Tamam. Başka da fight var, fight var.
Ben bastım ama.
Yapıştır. Gördüm. Arkadaşlar aşiret fight'ı çıkmış orada. Yapıştır. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Abi şunun bıyığına baksana hele. Öldü ya.
Nice bro. Bitti, öldü mü? Burada adam var.
Arkada da var. Beyaz. Düştü. Oldu.
All dead.
Son bir, son bir.
Son bir. Let's go man. Allah'ım, biz direkt 4 takımın içine düşmüşüz.
Allah.
Nerede bu adam şimdi? Heh, Araki bulasın. Yusuf sen bul, ben AFK'yim kral.
Nasıl bulacağız şimdi bu adam bu kadar yerde?
Ya, bulacağım şimdi.
O da abi.
Kardeşlerim Fortnite Battle Royale ya. Vallahi beğenilerinizi bekliyorum kardeşlerim. Yani süper akanisi vallahi.
Ayberk gelsene yukarı.
Uçmalı kaçmalı item yok ya. O ne lan? Tövbe bismillah.
<laughs> Yukarı jetpack varsa yukarı gel.
Dur geliyorum geliyorum. Geliyorum dur. Dur lan dur geliyorum. Dur şuradan geleyim de. Lan dur benim. Şey bitecek benim.
Yo yo şey tırmanın.
Heh. Tamam. Geliyorum geliyorum. <laughs>
Diğer taraftan çıkacaksın Ayberk.
Hı.
Selamun aleyküm. Düşünsene bir kırıyor anasını ölüyoruz. Aha görünmez oldum.
O yüzden jetpack varsa çıkın dedim.
Görünmez oldum. E nerede şimdi bu adam?
Arayacağız.
Bir şeyler uçuyor. Oğlum arayacağız da. Hadi gel ince belli challenge yapalım Sky'da. İnce belli at şurayı. O adam alana ölecek ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Dur çıkayım üstüne. Heh. Hadi yürü. Görünmez bir şekilde gidiyorum. Maksimum. Hadi yürü. Pelerin kullanımda. O ne oğlum yan yana atıyorsun? Deli misin oğlum sen?
Sesin gelmiyor
Bilmiyor abi yoksa bilerek kapattım.
Adam konuşamıyor. Adam bir koysa bize burada. Ayberk ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi.
Manyak mısın oğlum o kafandaki ne lan? Adam yok abi.
Lazer abi.
Adam nerede duruyor? Allah bilir birbirlerini mi yiyecek diyor. Ne diyor?
Yani düşünce işte sıçıyor.
Güzel. <laughs> Tipe bak. Tipe bak. Oğlum biz de yaparız. Allah Allah. Gel. Dur.
Duvar alacaksın abi eline, editleyip yukarıdakileri şey yapacaksın. Kapatacaksın.
Öyle mi? Ya boş ver hocam. Eskiden bunlar mı vardı? Gel ya. Gezini seveyim. Aybo.
Bas abi.
Ama gözükmez ha böyle ince olunca da.
Gel gel. Evet ince oldu mu çok şey anlaşılmıyor. Oğlum adamı nasıl göreceğiz biz şimdi burada?
Aha gördüm, bitiriyorum.
Vallahi nerede? Dur dur dur.
Nerede?
Nerede nerede?
Nerede nerede?
Ben sana dedim. Bekle lan bizi dur.
Atlasana da kafasına jetpack'le. Nasıl öldün oğlum?
Gene Ayberk gene öldü. <laughs>
<chuckles>
Evet kardeşlerim güzel maç oldu bu arada. Sizleri seviyoruz. Bütün görevleri yaptık challenge'lı bir şekilde. Beğeni atmayı unutmayın. Fortnite'ın tek adresi Oyun Fatih'inde. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.